Biliyorum başımıza çok musibet, imtihan geliyor. Hepimize geliyor. Hep tercih yapmak zorunda kalıyoruz. Bu hikmete binaen böyle oluyor. Sen işler üst üste tesadüfen bindi zannediyorsun. Hayır. Allah tevafuken bindiriyor. Bilerek bindiriyor. Niye? Sadakatini görmek istiyor. Dostum ne yapın edin. Kan revan içinde kalın ama hep Allah'ın yolunu seçin. Bazen üzüleceğiz, bazen yorulacağız ama biz Allah'ın yolunu seçersek. Kıtmir bile cennete girecek numune hayvanlardan değil mi? Neyden dolayı girmiş Kıtmir? Aklı mı var, mantığı mı var? Hayır hayır, bir sıfatı var. Ne o sıfat, ne o vasıf? Sadakat var Kıtmir'de. Allah Azze ve Celle'nin ibadetlerimize ihtiyacım var. Sabahtan akşama kadar kılsam ne olacak Allah için, ne değişecek? Haşa, mümkün mü? Kurban Bayramı'nda Allah Azze ve Celle bize kurban kestiriyor. Hem de ne? En makbulünü, en güzelini istiyor. İyi de ya Rab ben kurbanı kesiyorum, eti de sana gitmiyor ki. Eti de yine ben yiyorum, etrafındakiler yiyor. Olay ne orada? Sadakatini istiyor. Rububiyetimin tecellisi itaatin var mı? Sadakatin var mı? Ben onu görmek istiyorum. Olaya bakın olaya. Allah Allah.